Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
İspanya Süper Kupa final mücadelesinde El Clasico heyecanı yaşayacağız. İspanya'nın iki dev ekibi Real Madrid ile Barcelona karşı karşıya geliyor. Ülkenin iki dev ekibi rakibinin elinden kupayı almak için mücadele verecek. Önceki turlarda Real Madrid iyi bir oyun oynadı ve Atletico Madrid'i çok keyifli bir maç sonunda mağlup etti. Barcelona ise Osasuna'yı mağlup etmekte pek zorlanmadı ve daha dinç bir şekilde bu maça çıkacak. Oyun olarak Real Madrid bence Barcelona'nın önündeydi bu sezon ve kadro olarak da bence rakibinin önünde. Barcelona eğer orta sahaya hakim olamazsa bu maçta çok zorlanacaktır. Ben Real Madrid'in rakibinin bir adım önünde olduğunu düşünüyorum. Oranı değerlendirmek gerekiyor. Tahmin M S bir oran iki nokta sıfır altı.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.